Ve Denizli'de bir grup kadın sekiz Mart olması nedeniyle yürüyüş ve açıklama yapmak istedi. Ancak kadınlar polis engeliyle karşılaştı. Çevik kuvvet kadınlara müdahale etti. Kadınlar bu sırada zor anlar yaşadı. Üç kadınsa gözaltına alındı.
Açıklama yapmak isteyen kadınların eylemi renkli görüntülerle başladı. Kısa bir tiyatro oyunu sahneleyen kadınlar kadına yönelik şiddeti eleştirdi. Yaklaşık yüz elli kişilik grup Can Doğan Parkı önünden bayram yerine yürümek ve orada basın açıklaması yapmak istedi. Ancak kadınlar polis engeliyle karşılaştı. Kadınların izin almadıklarını gerekçe gösteren polis barikat kurdu.
Hayır, sekiz Mart!
Eylemcilerin geçişine izin vermedi. Tansiyonun yükselmesiyle birlikte arbede çıktı. Polis barikatını aşmak isteyen kadınlardan bazıları zor anlar yaşadı.
Kaldırımdan yol kapatmıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Yoldan, yoldan yürümüyoruz, kaldırımdan ne? Nasıl engelliyorsun ya benim yürümemi? Ben bayram yerine gideceğim, engelliyor musun benim bayram yerime gitmemi?
Kanunlara dayanarak yürüyorum. Ka kanunlara dayanarak yürüyorum. Bakın onlarca vatandaş gidiyor. Hiç kimse engellemiyor.
Kanunsuzca iş yapıyorsunuz. Biz basın açıklaması yapacağız.
Siz burada bir kitlesiniz. Bakın siz burada bir kitlesiniz.
Ne kadar korkuyorsunuz kitlelerden ya?
Hayır, bu kitlenin yapmış olduğu bu eylem gösteri yürüyüşü formatında bir yürüyüştür ve bu da kanunlara aykırıdır.
Bakın.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Öncelikle Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Tüm bireyleri. Ondan sonra diyorum ki, ondan sonra diyorum ki, arkadaşlar burada polis olarak, polis olarak bizler sadece kanunların uygulamasını yapıyoruz.
Yaşanan arbede sırasında bir kişi polis aracının camını kırdı. Gözaltına alınan genç polise uzun süre direndi.
Arkadaşlar ben sizi burada tutmayacağım. Yasaların bana verdiği yetkiyi vererekten sizi uyarıyorum.
Müdahaleyi kesin. Biz de basın açıklamamızı yapalım. Müdahaleyi kesin.
Arkadaşlar yol gel gel. Yavaş! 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 Ne yapıyorsun ya? Otur tamam. Şöyle yanına bir adam daha ver arkadaşlar.
İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık.
Şuna bir kişi cam patlatacak az kaldı. Yanına bir kişi otur. Otur. Abi yürü. Arkadaşlar şöyle boşaltalım.
Gördüğü bir ortamda her geçen gün kadınların, onlarca kadının öldürüldüğü bir ortamda, bugün anlamlı bir gün olan bugün de polisin bize karşı tutumunu şiddetle kınıyoruz.